Merhaba arkadaşlar. Şimdi kısa blazer bir ceket çalışması yapacağız. Bir gömlek kalıbımızı, bluz kalıbımızı kullandık. Çok detaylı bir model istemedik. Kuplu falan olmayacak. Gördüğünüz gibi erkek yaka penslerimiz var. Hem göğüs pensimiz hem bel penslerimiz var. Kollarımız dikişli değil, düz. Arkada da dümdüz. Biz bu kalıbımızı çıkarttık. Çıkarttığımız kalıplarımızı da kestik. Evet, ön parçamızı kestik, kalıbımızı oluşturduk. Kumaşımıza da yerleştirdik. Gördüğünüz gibi göğüs pensimiz var. Yakamızı biraz genişlettik. Daha sivri bir yaka olsun istiyoruz. Şöyle olacak hatta önceki duruşu. Gerekli işaretlerimizi aldık. Röver hattımızı, ön işaretimizi, penslerimizi, göğüs pensimizi, bunların işaretlerini diğer tarafa da geçireceğiz. Ön parçamız bu şekilde. Kalıbımızı çıkarttık. Yine iki adet. Önle aynı şekilde gerekli genişletmeleri klapaya da yaptık. Aynı ölçüde telamızı kestik. Arka bedenimiz ortadan dikişli olacak. Düz boy ipliğine dikkat ederek arkamızı kestik bu şekilde. Şöyle iki parça. Kollarımız da bütün. Ön kol, arka kol işaretlerimize dikkat ediyoruz. Omuz işaretlerimize dikkat ediyoruz. Kalıpta. Kolumuzu da bu şekilde kesip hazırladık. Daha sonra aynı ölçüde kılapamızın şeklinde kalıbımızı kullanarak telalarımızı kestik. Telalayacağız kalıplarımızı. Ayrıca ön bedenimizi bütün olarak telalayacağız. Aynı kalıbı kullanarak yine telamızı da ön bedende aynı şekilde kestik. Şimdi bunları yapıştıracağız telalarımızı. Sonra dikim işlemlerimize başlayacağız. Üst yakamızı da iki adet yine kumaş katına denk gelecek şekilde kestik. Şu ön taraftaki genişletmemizi yakada da yaptık. Birleştiği zaman uyumsuzluk olmasın diye. Şöyle olacak. Aynı ölçüde telalarımızı da kesiyoruz. 2 adet yakamızı da komple telalıyoruz. İki yakamızı. Telalarımız da hazır. Arka pervazımız var. Kılapaya takılacak olan. Bir adet kestik kumaş katına denk getirip. Onu da yine aynı ölçüde telasını da hazırlayıp yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemlerimizden sonra penslerimizi kapatacağız. Arka ortamızı dikeceğiz. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Kısa blazer ceketimizin ön parçalarının tamamını telaladık. Şimdi penslerimizi, göğüs pensimizi ve bel pensimizi kapatacağız. Daha sonra açık vaziyette bu şekilde overlocklarını da çekeceğiz. Penslerini kapattıktan sonra omuzlarımızı ve yan dikişlerimizi.
Arka bedenimiz. Arka bedenimizin de sadece sırt kısmını telaladık. Arka ortamızın overlock'unu çekeceğiz. Omuzlarımızı ve yanlarımızı da çekeceğiz. Dikimi hazırlayacağız. Kolumuz iki adet ön arka kol. Kol ağzımızı da telaladık. Kol yan dikişlerimizi de overlocklarını çekeceğiz. Kol ağzımızı da çekeceğiz. Kol oyuntumuzu çekmiyoruz. Üst yaka parçalarımız 2 adet telaladık her ikisini. Klapalarımız 2 adet. Klapalarımızı ve pervazımızı da hazırladık, telaladık. Önce penslerimizi yapıyoruz. Bel pensimizi ve göğüs pensimizi. Ondan sonra arkamızı da overlock'u çektikten sonra arka ortamızı birleştireceğiz. Önce overlock'unu çekeceğiz. Sonra arka ortamızı birleştireceğiz. Kısa blazer ceket çalışması yapıyoruz. Arka bedenimizi kestikten sonra sırt kısmını telalamıştık. Telimizi yapıştırıp ütü overlocklarını da geçtik. Makinesini de çektik. Açarak ütüsünü yapıp arkamızı hazırladık. Ön parçalarımızı, yaka hattımızı, kapama paylarımızı ve pens yerlerimizi gördüğünüz gibi hep bol tel almıştık. Sonra pens yerlerimizi kapatıp makinesini çektik. Göğüs pensimiz, bel pensimiz. Ön bedenimizin tamamını telalamıştık. Bunu da dikkat ediyoruz. Burada da aynı şekilde yine penslerimizi kapattık. Ön parçalarımız da hazır. Ön ve arka parçalarımızı şöyle yüz yüze kapatıp omuzdan birleştireceğiz. Şöyle omuzlarımızı önce dikeceğiz. Sonra yanlarımızı da dikeceğiz. Kollarımızı yuvarlak bir şekilde takacağımız için omuz ve yanlarımızı önceden dikiyoruz. Bu arada kollarımızı da hazırladık. Kol kalıbımızı kestikten sonra kol ağzımızı telaladık yaklaşık 10 santim uzunluğunda. Sonra kol alt dikişimizi diktik. Açarak ütüsünü yaptık. Şu gördüğümüz boşluğa makinamızın 5-6 ayarına getirip yedirme dikişi yapacağız. Ön kol, arka kol, omuz işaretlerimize de dikkat ederek omuzlarımızı ve yanlarımızı diktikten sonra kollarımızı da takacağız. Bu arada yakalarımızı da hazırlayacağız. Ceketimizin üst yaka parçası, iki parçamızı da yine telaladık.
Şu kısmını makinede çekiyoruz. Şuraya kadar. Çektikten sonra çevirip ütüsünü yapacağız. Yakamızı da tam takmaya hazır hale getireceğiz. Daha sonra klapamızı ve pervazımızı hazırlayıp yakamızı oluşturacağız. Kesimlerimizi yaparken bir taraftan astarlarımızı da kestik. Birebir aynı ölçüde ön parçamızı yaptık. Buradan klapa payımızı çıkartacağız. Şöyle kısaltacağız ön parçamızı. Penslerimizi kapatıp ütüleyeceğiz. Kollarımızı da yine aynı şekilde yuvarlak bir şekilde dikeceğiz. Sadece arka parçamızı farklı çalıştık. Orta kısmını kumaş katına denk getirdik. Burada bir hareket payı oluşturmak istiyoruz. Yaka kısmından 3 santim kadar inip içeriden biraz diktik. 3 santim pay vermiştik. 3 santim sağ tarafını 3 de solda açarak şöyle pile şeklinde bir ütü oluşturacağız burada. Biraz da alttan diktik. Şu sırt kısmında bir bolluk oluşturduk. Arka kısmımız da hazır vaziyette geldikten sonra ceket gibi hem ön hem de arka omuzlarımızı birleştirerek ceket havasına astarımızı da getirip ceketimizi bittikten sonra takacağız. Ceketimizin omuzunu dikmiştik. Arkaları telalanmıştı. Ön parçamızı da komple telalamıştık. Penslerimizi de yaptık. Yakamızı tersinden dikip çevirdik. Üst yakamızı da takmaya hazır. Bunlar da klapalarımız. Klapalarımızı da telaladık. Pervazımızı da birleştireceğiz. Şöyle iki taraftan. Klapalarımızı da hazırlamış oluyoruz. Yakayı takarken arka ortamızla yaka ortamızı önce denk getiriyoruz. Ceketimizin yakasını takıyoruz. Erkek yaka çalışması yapacağız. Üst yakamız şömize yaka gibi tek parça. İki parçamız vardı. Alt yaka ve üst yakamızı diktik, çevirdik, ütüledik. Yaka ortamızın da işaretini aldık. Yaka ortamızla arka ortamızı önce denk getiriyoruz.
İğneliyoruz şu kısmını. Tam köşe kısmına geldikten sonra şurasını gördüğünüz gibi dönüyoruz. Yaka takım yerine kadar dikmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde şuradan da daha sonra şu kalan kısımları ölçelim. Aynı olmak zorunda. Bunların işaretlerini alıp çizmedik. Onları da belirgin hale getirdikten sonra yakamızı önce şöyle iç taraftan tutturacağız. Daha sonra klapayla birleştireceğiz. Tamam. Ceketimizin klapasını da hazırladık. Telaladık. Pervazımızı da kesmiştik arka yakayı tamamlaması için. Pervazımızla klapalarımızı birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra, makinesini çektikten sonra payını açarak ütüleyelim. Yakamızı da takıp klapayla birleştireceğiz. Yakamızı yerleştirirken başlangıç noktalarına şöyle çıta atmıştık. Bitiş yerleri iki tarafta da eşit olsun. Yakanın bitim yerleri. Omuzu şu köşe kısmını yaparken bakın şu beden kısmında çok hafif yarım santim kadar bir çıt atıyorum köşe kısmımıza. Şuradan dönüşümün rahat olması için çok hafif şu kadar bir çıtlama yeter. Diğer köşemize de yapalım. Şuraya da. Evet, yakamızı tuttururken, dikerken zorlanmamış olacağız şu köşelerimizde. Evet, şöyle iğneledikten sonra başlıyoruz. Yakamızı önce bedene bir tutturuyoruz. Çıtlama ve yaka bitiş noktalarına da dikkat ederek daha sonra da klapayla birleştireceğiz. Ceketimize erkek yaka çalışması yapıyoruz. Üst yakamızı bedene tutturduk. Köşelerine dikkat ettik. Ceketimizin yakasını yapıyoruz. Ceketi erkek yaka çalışması için üst parçamızı bedene tutturduk. Şöyle makinesini çektik. Köşe kısmını hafif çıtlamıştık, dönüşlerin düzgün olması için.
Gördüğünüz gibi şimdi üst yakamız takıldı. Lapamızla da birleştireceğiz. Şimdi yakayı araya alacağız. Şöyle çeviriyorum. Pervazımızın orta kısmı arka ortamıza denk geliyor. Şu omuz dikişlerimize de dikkat edelim. Gördüğünüz gibi omuz dikişlerimizi oturttuk. Arka ortamızı da pervaz ortamıza denk getirdik. Şöyle devam ederek yakamızı şuradan başlıyoruz dikmeye. Şöyle devam ediyoruz. Sonra da şu kısmı dikip bitiriyoruz. Daha sonra da önlerimizi de dikip yakamızı arasına alıp bitiriyoruz. Ceketimizin yakasını tamamladık. Ön tarafını da içeriden dikip çevirdik. Ütüsünü de yaptık. Yakamız hazır. Kollarımızı da takacağız. Ceketimizin kolunu, evet, yedirme dikişlerimizi şöyle yapmıştık. Kol ağzımızı da telalamıştık. Şimdi ön kol arka kola dikkat ederek kolumuzu yerleştireceğiz. Kolumuzu şöyle düzüne çevirdim. Şimdi ön kol işaretimiz ve omuz işaretlerimiz var. Kol buraya ait. Ön kol işaretimiz bedenimizin ön tarafına denk gelecek. Omuz işaretimizi de omuza denk getireceğiz ve kolumuzu şöyle yuvarlak bir şekilde takıyoruz. Önce kol alt dikişlerimizi denk getiriyoruz. Sonra da omuz dikişlerimizi oturtup yedirme dikişiyle kolumuzu yerleştireceğiz. Dur bakayım. Evet, kolumuza çektiğimiz yedirme dikişimizi biraz toparlıyoruz. Düzgün olmayacak şekilde dikişimi dağıtacağım payımı. Biraz diğer taraftan. Sonra kolumu yerleştiriyorum. Kol alt dikişimle yan dikişimi denk getiriyorum. Şöyle yüz yüze kapattım.
Yeniledim. Omuz dikişimi de kol ortama denk getiriyorum. Aradaki şu fazlalığı da düzgün olmayacak şekilde yedirip terleyip makinesini çekeceğiz. Ceketimizin kolunu yuvarlak şekilde takıp diktik. Diker yerleştirirken omuz ve ön kol işaretlerimize, kol alt dikişlerimize dikkat ettik. Makinesini de çekip overlock'unu geçtik. İki kolumuz da takılmış oldu bu şekilde. Kol ütümüzü de yine kola doğru yapacağız. Etek ucumuzun da astarlamadan önce çift taraflı tela yapıştırdık. Yaklaşık 2,5-3 santim kadar katlama işlemimiz olacak. Şimdi köşelerini yapmadan önce
Geç yok, sen geç geç. Sıkıntı yok. Şu
evet, telamızı kaldırıyoruz. Daha sonra astarlama işlemi yaptıktan sonra astarlama işlemimizi yaptıktan sonra yüzünden ütüyle yapıştırıp etek uçlarımızın daha düzgün durmasını sağlayacağız bu şekilde. Kol ağızlarımızın da tüm kenarına çift taraflı telamızı yapıştırdık. Katladıktan sonra daha düzgün bir formda durması için astarlama işleminden sonra kollarımızın, etek uçlarımızın katlamasını yapacağız. Ceket astarımızı hazırlarken ön klapa payımızı astardan çıkartmamız gerekiyor. Biz bütün olarak çıkartmıştık. Kalıbımızı koyup fazlalığını kesip çıkartacağız. Ondan sonra omuzlarımızı birleştirip astarımızı hazırlayacağız. Blazer ceketimizin kol kısmının daha düzgün durması için elyaf parçamızdan şöyle bir eklenti yapacağız kol oyuntumuza. Kolumuzun şeklinde çizdik. Gördüğünüz gibi şöyle çizdik. Şöyle yaklaşık 2 santim kadar bir pay verip iç taraftan keseceğiz. Sonra bunu kol oyuntumuza yerleştirip biraz daha kolumuzun düzgün durmasını sağlayacağız. Kolumuzun şeklinde 2 adet elyaf parçamızı kestik. Omuz işaretlerimiz de var. Onlara dikkat ederek kol oyuntumuzdaki payı bunu dikeceğiz. Ceketimizin kolu. Şöyle geriye doğru alalım. Şöyle oyuntu kısmına yerleştireceğiz. Kestiğimiz parçalar omuz işaretimize göre şöyle yerleştiriyorum.
Şurada koldaki dikiş payımızın üzerinden şu eklediğimiz elyafı şöyle dikerek içeriden tutturuyoruz. Şöyle iğneleyip kontrol yapalım. İğnelerden dolayı tam dönemedik. Şöyle kolumuzun kavesinin biraz daha şekilli durması için bu işlemi içeriden yapıyoruz. Astarlama işlemini yapmadan önce bunu yapıyoruz. Elyafımızı kol oyuntumuza iğneledik. Şimdi pay kısmından makineyle tutturacağız elyafı. Aynı şekilde diğer kolumuza da aynı uygulamayı yapıyoruz. Sadece tepe kısmımıza yaptık. Alt kısımlara kadar inmedik. Yukarısı biraz daha geniş, aşağı doğru daralıyor. Taktığımız elyaf parçasını bu şekilde paydan tutturuyoruz. Evet, içeriden taktık elyafımızı. Ondan sonra da vatkamızı yerleştirdik. Vatkamızı iğneyle tutturuyoruz. İçeriden payımıza omuz dikişimizi, vatkamızı dikeceğiz. Ceketimize vatkamızı yerleştiriyoruz. Kol oyuntumuzu, elyafımızı dikmiştik. Gördüğünüz gibi vatka şöyle yaklaşık bir yarım santim geçecek gibi kol oyuntumuzu tam orta kısmına denk getirdik. Şişkin tarafı kol tarafına gelecek. İncelen taraf boyun kısmına doğru gelecek. Tam pay kısmımıza şöyle içeriden dikiyoruz. Diğer tarafta da payımız vardı. Açarak ütülemiştik omuz payımızı. Buradan da aynı şekilde dikelim iki taraftan. Daha sabit. Tam orta noktadan değil de iki taraftan sadece paya biz vatkamızı yerleştirip dikimini yapıyoruz. Vatkamızı omuz payımıza yerleştirdik. Omuz payımızı tutturuyoruz.